Herkese merhabalar. Vircon Legal'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün konuğum Cemal ve Cemal'le beraber yeni çıkacak kripto varlık yasasını konuşacağız. Abi hoş geldin. Artık kanalımızda tanınan bir simasın zaten. O yüzden seni tanıtmaya gerek kalmadı.
Sağ ol, sağ ol Mehmet abicim. Hoş bulduk.
Ülke biliyorsun yeni bir dönemden geçiyor. Kripto bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de çok etkiliyor ve bir yandan da kripto erişim tarafında, kripto adaptasyon tarafında da dünyanın önde gelen ülkelerinden biri haline geldik. Haliyle bir sürü dünyaca bilinen krizler yanında bizim ülkemizin de krizleri oluşmaya başladı. Haliyle artık burada bir şeyleri düzenleme ihtiyacı oluştu. Süreci nasıl görüyorsun? Taslağı biliyorum ki okudun. Sence başımıza neler gelecek abi? Bu süreci nasıl okuyorsun?
Şimdi bence şuradan başlamak lazım. Türkiye bir kere çok kriptoya açık, genç nüfusuyla beraber aslında blockchain'i aktif kullanan, işte kripto varlık alan satan ve çok ilginin olduğu bir sektör aslında kripto varlık sektörü. Ama bununla beraber işte her pozitif şeyin yanında malum bir negatif taraf olduğu için şimdi kripto varlık sektöründe hem finansal okuryazarlık hem de teknolojik okuryazarlık yüksek olduğu için tabii bunun farkında olmayan maalesef bazı insanlar ve bu sektörün de biraz istismara bence açık olması sebebiyle biliyorsun bazı kötü hadiseler yaşandı. İşte Thodex gibi, FTX gibi.
Ki yaşanmaya da devam ediyor. Belki bir sürüsü radarın altında kaldığı için dikkatimizi çekmiyor. İrili ufaklı bir sürü scammerlar hayatına devam ediyor.
Aynen. Aynen, aynen. Hani ki kulağımıza geliyor, eminim sen de duyuyorsundur.
Dün akşam bile konuştuk bir etkinlikte.
Yani bir aslında buradaki kara para aklama ihtiyacı, iki buradaki yaşanan bu tarz olaylar, yani spekülatif olaylar ve üçüncüsü de hani bunu biraz daha Türkiye'nin hani gri listeden çıkma konusunu dikkate aldığında aslında bir noktada kaçınılmaz bir hale geldi. Tabii şu tartışma var. Şimdi Web 3.0 dünyasında her şeyin dağıtık olduğu, hani gayrimerkezi olduğu bir yerde ya biz kanun çıkartarak hani bunu nasıl yapabiliriz, yani bunu regüle edebilir miyiz gibi böyle bazı eleştiriler var.
Ne yapabiliriz aslında? Ne yaşayabiliriz?
Tabii şöyle, yani bir açıdan haklı buluyorum bu eleştirileri ama bir açıdan da şimdi kripto varlık borsaları malum aslında bir noktada işte CEX dediğimiz o blok zincirin birazcık da merkezi olan, yani bir kontrol noktası olduğu için bu ister istemez bir ihtiyaç haline geldi. Bir noktada çünkü işte önüne gelen herkes borsa açmasın, belli sermaye yeterlilikleri olsun veya yani kara paranın önüne de geçelim gibi bir düşünceyle ortaya geldi.
Tabii canım, öbür türlü zaten şeffaflık olmadığı için sadece önde gözükene inanmak zorunda kalıyorsun.
Hı hı.
Orada bir tahta var ama bu fiktif bir tahta mı hiç haberin yok. Belki arkada çok manuel bir işlem yapıyorlar ve bir sürü insanı dolandırıyorlar.
Hı hı.
Hepsi için ne olduğunu da bilemiyorsun. O yüzden oraya en azından regülatörün bir temas etme ihtiyacı şart.
Ya aynen ve şöyle bir şey oldu ama Mümtaz. Hani yasa metnini okuma konusunda hani bu geçtiği için söylüyorum.
Şimdi birinci konu bence orada benim mesela dikkatimi çeken, tabii ki bu bizim ülkemizin dinamikleri gereği dediler ki ya ilk kripto varlık borsalarını biz nasıl bir lisansa tabi tutalım? Ya konunun merkezi bence buradan çıktı.
Evet. Bir sürü dünya ülkesinde de öyle bu arada. Lisanslama önce geliyor, bütün ekosistem etrafında şekilleniyor.
Aynen. Aynen. Ama şu eksik oldu. Onu da naçizane şeyimi paylaşayım. Şimdi Avrupa Birliği'nde bir yandan da MiCA diye bir düzenleme var biliyorsun. MiCA'da farklı bir vizyon vardı. Hani tüketiciyi dijital anlamda biz nasıl koruyabiliriz? Yani Avrupa Birliği oturdu, kalktı hep biliyorsun o yapay zeka regülasyonunda da işte GDPR.
Doğru kanun yapım tekniği o zaten aslında. Bizimki yanlış olduğu için eleştiriyoruz.
Aynen.
Yoksa olması gereken o etki analizini yapmadan, öncesine sonrasına bakmadan yapamazsın ki bu işi.
Aynen. Yani şu eksik oldu. Hani MiCA'daki birkaç vizyon alınabilseydi. Yani birincisi mesela kripto varlık nasıl kategorize edilecek? Yani tüm dünyada tartışılıyor ya bu. Ama bize değen konusu da var biliyorsun. Mesela eğer NFT ise bir token elimizdeki NFT ise şimdi orada telif hukukuna dair bir sürü tartışma dönüyor ortada. Ama menkul kıymet işte o security token dediğimiz bir token türüyse eğer, o zaman da sermaye piyasası kanunu şapkasına giriyor. Şimdi başta elma ile armutu doğru ayırmazsak o zaman hani böyle şablon bir metin ortaya koymuş oluyoruz. Mesela MiCA'nın bence oradaki vizyonu çok güzeldi. İkincisi tüketiciyi korumak için mesela hani white paper yayınlanmasına dair bazı esasları da öngörmüştü MiCA. Hani gönül isterdi ki benim naçizane hukukçu olarak düşünüyorum, bizde de olsa iyiydi.
Bizde de olsaydı.
Ama yine de ben olumlu düşünüyorum.
Bir büyüktür sıfırdır bence de. Ben de öyle bakıyorum böyle çalışmalarda. Yavaş yavaş evrilecek ama ya Amerika'nın getirdiği bir işte security kültürü var.
Aynen.
Howey test etrafında şekillenen onlarca, yirmilerce, belki yüzlerce karar var. MiCA var elimizde. Yeni bir kanun çalışması yapıyorsun. En azından biraz daha esinlenmesi gerekirdi. Ben de seninle aynı noktadayım orada.
Ya orada şöyle tabii şey oldu. Kanun metnini incelediğimde mesela çok farklı bir sürü versiyonu geldi gitti.
Evet.
Hani fark etmişsindir. Bu çok tartışıldı. İşte şu konu mesela çok önemliydi. Ya saklama hizmetleri var. İşte bir de al-sat borsaların yaptığı konu. Şimdi biz bunu ayıracak mıyız? Hani baktım mesela taslakta saklama hizmeti olarak spesifik de geçiyor aslında bazı ibareler.
Hı hı.
Şimdi biz bu saklama hizmetini bankalara mı vermeliyiz?
Ya da gidip belki Takas Bank mı devralacak bu süreci?
Aynen ama bankalarda da şöyle bir olay var. Yani realitede gördüğüm bu know-how yeni yeni gelişiyor. Yani bankalar neticede hani gün sıfır hemen yani kriptoyu bilerek işe girmedi biliyorsun. Yani şu an bünyelerinde tabii ki muazzam. Yani hem iş gücü hem teknoloji anlamında da çok ciddi yatırım yapıldı.
Borsa satın alan bile oldu biliyorsun.
Aynen. Ya dolayısıyla hani onun bir şeyi vardı ama bu mesela bu önemli bir tarafıydı. İkinci bir tarafı yani benim mesela yasada gördüğüm bu müşteri hesaplarına işte borsaların el atmaması. Çünkü hani eğer el atıp burada mağdur ederse insanları Yine kanunun bence bir mantığında şey var. Ya işte ben bütün yöneticilerin şahsi sorumluluğuna gideyim. Hatta yani işte zimmet suçu vesaire gibi şeyler düzenlenmiş. Dolayısıyla şey çok tartışıldı. Hani görmüşsündür onu. Yönetim kurulu üyelerinin aslında çok ağır sorumlulukları olduğu söylendi. İşte şahsi iflasa kadar giden mesela sorumluluklar vardı.
Ki normal hukuk sisteminde çok da alışık olduğumuz şeyler değil.
Bence de.
Halka açık şirket yönetim kurullarında bile olmayan bazı şeyler var içinde.
Aynen. Aynen. Ya bu birazcık şey gibi ya, fizik yasası gibi işte her etkinin bir tepkisi olduğu için muhtemelen yasa koyucu bunu bu şekilde düzenlemek istedi.
Sen nasıl görüyorsun onu bu arada? Bana biraz fazla geldi mesela söyleyince. Evet, bir önlem alınmaya çalışıyor ama krizlerden çok gaza gelinmiş gibi hissettirdi bana.
Ya evet, yani şöyle söyleyeyim sana. Mesela ben gerçekten şu anda bir kripto varlık borsasının şahsen YK üyesi olmak istemezdim.
Ben de istemem vallahi.
Ve şöyle bir şey var. Yasada dendi ki, bu da çok dikkatimi çekti. Eylem bozucu faaliyetleri sermaye piyasası hukuku anlamında tespit etmeye dair içinde de bir birim kuracaksın dedi.
Hı hı.
Şimdi uyum zaten hani kripto varlık borsalarında biliyorsun çok böyle şey, yeni trendleri olan. Aslında bir noktada kara para aklamayla başladı tabii bu iş. İşte MASAK'la bir noktada onun tebliğlerine, rehberlerine vesaire bakarak gelişen bir alandı ve yeni gelişiyor ki bence hala gelişime çok açık.
Tabii canım, ana bir standart yok. Evet, MASAK'ın söylediği bir takım şeyler var ama bir sürü de yoğurt iş var.
Şimdi şöyle bir durum var. İşte bu piyasa bozucu faaliyetlere dair işte uyum noktasında bir ekip oluşturacak ve bunu da aslında bir noktada uyum çerçevesinde düşünmek gerekiyor. Ama ben şöyle düşünüyorum. Mesela sermaye piyasası kurumu anlamında lisans almaya uyum para ve ödeme kuruluşlarındaki lisansa çok daha benzemeyecek. Bence çok daha zor olacak. Çünkü
Öyle de olması gerekiyor. Çok kolay olursa da. Gerçi o da çok kolay değil. Çok beklettiler insanları.
evet. Yani orada hep şey bir soru var Mümtaz, hissediyorsan. Ya biz borsayız. Şimdi bu lisansa tabi olacağız. Biz ne kadar zamanda bu şeyi alırız? Bu süreci nasıl atlatırız? Böyle bir gerilim var açıkçası.
Gerçekten çok gergin ortam. Bir de şey çok arttı. Özellikle son birkaç haftada bilmem ne ülkesinin ikinci borsasıyım, birinci borsasıyım. Türkiye'de en azından MASAK'la arası iyi olan bir borsayı satın alayım da hani var mı elden düşme bir borsa durumu çok arttı.
Hı. Yani ben şu anda şeyi çok hissediyorum. Böyle sayısız, hani e-parada da bunu hissediyorum. İşte lisansı olan mesela e-parada var mı? Biz bu doğrudan lisansı olan şirketi alalım. Şey konusunda da kriptoda da şöyle bence. Hemen şu anda işte bir borsa açalım. Daha kanun gelmeden biz bazı hazırlıklarımızı yapmış olalım.
Ki geçiş dönemi rahat geçsin.
Rahat geçsin. Artı lisans aldıktan sonra değerlememiz artsın. İleride satarken daha değerli bir şeyden satalım. Hani böyle çok bu şeyi hissediyorum şu anda.
Abi dün bir konferans, dün değil, bir önceki gün bir konferanstaydım. E-para lisanslarından birisi sahneye çıkıp şey söyledi. Güncelde de 88 tane var. Bunun tahmini %10'u civarı sadece al satçı. Almış, ileride değerlenir diye tutuyor. Muhtemelen borsalarda da benzer bir şey olacak.
Hı. Yani bir de şu var bence, işin bilinmeyen tarafı. Şu an hep kripto varlık borsaları nasıl lisanslanır? Tamam, bu noktadaki yasa taslağını biliyoruz ama bu iş onunla bitmiyor.
Yani mesela aynen, yani mesela asgari sermayesi ne olacak bu şeyleri?
Bambaşka bir şey de çıkabilir bu arada.
Bunların hep ikinci düzenlemelerle gelmesi bekleniyor. Bir de şey tarafı da var biliyorsun. Nasıl vergilendireceğiz biz bu işi? Mesela o taraflarda da bence bir hani netlik olmalı ki birazcık daha şey olsun. Hem yatırımcı hem girişimciye biraz güven gelsin diye düşünüyorum. Ama ya artık bu bile çok geciktiği için açıkçası ne zaman olur bilmiyorum onu da yani.
Evet. Ben bunun da gelme tarihinden çok şüpheliyim. İşte 5 yıllık plana bakarsan 3. çeyrek için bekliyoruz şu an.
Hı hı.
Önce de gelebilir, sonrası da gelebilir. Seçimi de atlattık.
Hı.
Aslında yarın çıksa da çok da şaşırmayız bir yandan.
Evet, yani şey konusunu net biliyorum. Şu anda net bir kanun var. Tabii ki hani genel kurula şeye gittiğinde belki değişiklik olabilir. Bazı şeyler değişebilir ama hani taslak çok net, çok belli. Amaç da çok belli.
Zaten son 3 versiyonu dikkat edersen sanıyorum en yaygın olan şu an Kasım versiyonu. Bir öncekiyle karşılaştırdığında böyle bir cümle eklenmiş, bir ifade değişmiş. Artık bayağı olgunlaşmış. Ben de hissediyorum onu.
Şeyi bilmiyorum. Bu girdiği an bir geçiş dönemi tanınır mı? Yani işte evet, yani en az bence bir uyum sağlamak için bir 6 aylık bir geçiş dönemi tanınmalı ki.
Şart gibi.
Çünkü sıfırdan kanun yürürlüğe girer girmez hemen ya sen lisans al, lisans almadığın takdirde faaliyet gösteremezsin denildiği an yani bence çok büyük sektöre bir şey olacak o.
Ki onlarca borsa var aktif.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani ya umuyorum şöyle olur. Bu kanun yürürlüğe girer Mümtaz ve GDPR'da da işte hep o örneği veriyorum aslında. Nasıl hani ilk KVKK oldu, sonra gitgide GDPR'a yakınsandı ya hani kişisel verilerle. Hani benim de umudum şu, bu MiCA'ya biraz daha bazı açılardan, bazı vizyonlarda yaklaşılsın kanun açısından.
MiCA'ya gidiş mi? MiCA'yı da biraz görelim. O esnaya kadar zaten neler yaşayacağını fark ederiz ki görmüşsündür daha. MiCA geldi, uygulaması gelmeden değişiklik taslakları gelmeye başladı.
Ya orada şey çok enteresan oldu bence. İşte mesela projelere dair ya üç temel şeyde ayırdı. İşte e-para tokenları, varlık temelli tokenlar ve diğer tokenlar diye ayırdı. Çünkü hani onu bir torba şey yaptı.
Abi öyle ama zaten utility, governance ve security'yi yan yana koyduğunda her bakışa göre farklı bir sonuca varabilirsin.
Hı.
İçine DAO koyman onu gerçek bir governance yapmıyor. Bir iki yalandan utility koyman onu security sınırından çıkartmıyor. Dolayısıyla kanun koyucunun da işi zor, bakma yani. Çünkü zaten dünyanın en zeki beyinleri bunu twist etmek için şu an burada. Ben yazsam nasıl yazarım bilmiyorum şu an.
Ya evet, oradaki sıkıntı bence şu. Hani hep konuştuğumuz konu var ya, yani teknoloji Web 3.0 işte regülasyon Web 1.5'ta Web 1'de kaldı gibi bir hani aramızda böyle şakayla karışık bunu konuşurken sebebi bence şu oluyor. Çünkü hukukta yani yorumlayabilmen için şimdi bizim bazı kurallarımız var. Onu yorumlayabilmemiz için o teknoloji kurumun ne olduğunu net anlamamız gerekiyor.
Ve tanımlayabiliyor da olmamız gerekiyor sonrasında.
Aynen, aynen. Ama şimdi biz bu kripto varlıkları daha şu anda nasıl ayırabileceğimize dair bile ya en azından birçok tartışma var ama orada bile bence böyle bir şey işin komplike olmasının sebeplerinden bir tanesi bana hep o geliyor Mümtaz.
regülasyonda.
Sonrası gelecek mi sence? Buradaki böyle bir işte yurt dışında bir sürü ülkede gördüğümüz VASPECT kafası. Temelde o işte borsaları düzenleyelim, kripto varlık şirketlerini düzenleyelim gibi bir regülasyon gözüküyor şu anda.
Hı. Hı
İşin dediğin gibi token sınıflandırma tarafı var, NFT bacakları var. Daha gidersen L2'lar var. Gide gide de devam ediyor ki çekim tarihimizde biliyorsun halving'e çok yakın bir tarih.
hı.
Belki yarılandı şu an. Trend de devam etmeye gidiyor.
Aynen, aynen, aynen.
Dolayısıyla çok büyük bir gelişme havuzu var ve giderek de artacak, bu çok belli. Her gün yeni bir teknoloji çıkıyor. Sence ikinci, üçüncül düzenlemeler, yeni kanunlar, yeni şeyler ne zaman gelecek Türkiye? Çok bekler miyiz?
Yani şöyle hani zaten şey bir kere gelmesi gerekiyor. Yani tamam borsalara lisans yükümlülüğü yükledin ama işte asgari sermayesi mesela ne olmalı vesaire. Yani en azından konuşulan o noktada bir ikinci düzenleme olacağını düşünüyorum.
Şart zaten, o iyice havada kalıyor yoksa.
Yani çünkü işin mantığı gereği madem sen lisansa tabi tutuyorsun işte belli bir sermaye şey yap orada.
Bir de lisans parası alacak mısın? O da çok önemli bir konu.
Ha, aynen.
Ya da kaç para alacaksın?
Aynen. Ve teminat mesela e-parada hem teminat oluyordu hem şey oluyordu biliyorsun lisans ücretleri oluyordu. Yani bir sürü kademeli bir iş vardı.
Burada da olacak muhtemelen.
Aynen bence de. Yani bunun oturması biraz zaman alacak. Muhtemelen 2024'te bunlarla haşır neşir oluruz diye düşünüyorum.
Şu an bile girmeye başladık çünkü şey gibi KVK önceki dönemi gibi 95-46 ISI'ye bak. En azından bir hazırlık yap. Şimdi de bir şeyler geliyor. En azından elde tutabilir taslaklar da var. Yavaş yavaş herkes zaten yoluna girdi gibi.
Şöyle bir şey söyleyeyim sana. İkinci düzenlemelerde yani vergi tarafı mesela o tarafta çok tartışmalı şey tarafı var ya, yani biz bunu işte gelir vergisine mi tabi tutacağız, neye tabi tutacağız filan konusu var. Ama şunu yaparsa bence ülkemizde mesela teknolojiyi baltalamamak için nasıl yaptı bazı ülkeler? Almanya, Fransa gibi mesela bazı ülkeler, yanılmıyorsam Almanya'daydı. Mesela madencilik faaliyetini adamlar dediler ki madencilikte ciddi bir kazanç var neticede. Ama o çabayı baltalamamak için vergilendirmedi mesela. Yani bu sektörün yasalaşırken vergi tarafında da bence bir noktada pragmatik yaklaşılmasında fayda var. Ama şey diyorum yani yasalaşırken belli kolaylıklar da öngörülsün teknolojiyi baltalamamak için. Yani o taraf bence çok böyle işin hassas noktası.
Şey nasıl görüyorsun peki? Bu yasa sonrası oyuncuların ne kadarı piyasada kalır? Takribi sayıyı tam net bilmemekle birlikte 40 civarı oyuncu var. Bunların herhalde bir 3-4 tanesi bayağı kitleyi almış durumda. Kalanlardan böyle bir 10-15 tanesi suda yüzüyor. Birkaçı da pozisyon almış bekliyor. Sence kaç lisans gelir önümüzdeki 6 ay içerisinde? Ya da uyum sürecinin sonunda diyeyim.
Ya yani şöyle e-para tarafından yüksek olabilir. Çünkü hani benim şeyim takibim kripto varlık noktasındaki hacim e-parada en azından belli noktada yani giren çıkan para anlamında diyorum çok yüksek. Dolayısıyla orada hani daha fazla lisans alabilecek şey olabilir. Birazcık şeye bağlı aslında.
Yani bir içe...
İkinci düzenlemede ne geldi, ne yazıyor o kağıtta ya da hani.
Aynen. Yani şey tarafı, bir sermaye şey yapabilecekler mi? İki, oradaki iç organizasyon tarafında yani hep şey diyorduk ya, işte organizasyon şemanızı çıkartın. İşte yazılım, finans, iç denetim. Bu ekiplerinizi hazırlayabiliyor musunuz? Ne bileyim yani finansal altyapınız, teknolojik altyapınız buna uygun olacak mı? Yani çünkü şeyi çok denk geliyorum, fark etmişsindir. Borsa diye konuşuyorsun ama yani yazılım altyapısı bile borsa değil adamların yani. Oradaki şeye, adaptasyon kabiliyetine bağlı bence ama yani ilk başta umarım o geçiş dönemiyle eğer tanınırsa lisans verme süreci birbirine uyumlu gider. Yoksa şeyi baltalayabilir. Yani çok bekleyen borsa olur öbür türlü lisans.
Evet. Şeyde de özellikle e-para tarafında da bir dönem yığılma olmuştu. Aylarca cevap çıkmamıştı. Ben ona yakın bir şey bekliyorum bu arada. Çok az kanlı geçecek bir süreç hayal etmiyorum burada.
Ya evet, ya şey gibi oldu sanki Mümtaz. Yanlış hatırlamıyorsam böyle 1,5-2 sene beklediler. Bayağı paralar, teminatlar yatırıldı. Gidildi gelindi Merkez Bankası'na. Yani o dönemi biraz hatırlıyorum ve çok büyük kuruluşlar şey alamadılar. E-para lisansı alamadılar.
Kurunun yanında bir sürü yaş da yanmış. Öyle bir itiraf da dinledim işte o geçen konferansta o kurucudan. Biz birkaç tane çok büyük şirketin alınmaması sebebiyle arada kaynamışız dedi.
Hmm.
Aylarca onu beklemişiz biz. Yapılacak hiçbir şey yokmuş aslında dedi.
Ne? Evet. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim sana. E-paradan açılmışken konu. Şu da oldu. Bazı kripto varlık borsaları, yani bilinen ismini söylemeyeyim. Mesela onlar e-para lisansına da başvurmak istediler ama e-para şeyi alamadılar.
Hı.
Şimdi şey mantığı da var aslında kriptoda. Kripto varlıkla, yani buna en azından denk geldim. Olumsuz bir deneyimi olan bir borsa e-para sektörüne dönmek istiyor. Ama bir kere kripto tarafındaki o şeyi, marka şeyini yaşadıysa ve bir noktada devlet tarafından yani bu kayda girdiyse işte orada başvuru yaptığında onu almakta çok zorlandı e-para tarafında.
Belki şeyle olabilir yani regüle olmayan bir alanda o ikisini birleştirmeye çekinmiş de olabilirler.
Hı hı.
Bu tarafta lisanslandıktan sonra belki o bakış açısı biraz geriye çekilebilir. En azından öyle umuyorum. Doğru olan odur.
Ya yani evet, orada biraz şey tarafındaki tereddüt de bence etkiliyor. Hani kara para aklamada işte organizasyon yapısı ne? Faydalanıcı, beneficiary ownership'deki yapı nasıl? Ya bunların köküne gittiğimizde, arka tarafa baktığımızda kim var bu işin içinde?
Kim var bu işin arkasında? Perdeyi bir kaldır bakalım.
Aynen. Biraz bence şey var yani bu lisans tarafındaki en büyük tereddütlerden bir tanesi o kara para olmaması olduğu için oradaki sahipler de bence etkiledi konuyu.
O bayağı dünyada da trend oldu.
Bakalım.
Mesela Amerika'da bu sene itibariyle o beneficiary ownership konusu raporlanması zorunlu bir hale geldi.
Hı
Eskiden Delaware'de şirket kurup ortaklık yapısında kağıt içinde düzenleyip kimseye haber vermeyebiliyordu.
hı.
Artık o golü yemiyorlar mesela. Dolayısıyla trend de ona gidiyor. Biraz daha böyle şeffaflaştığı bir yere gidiyor.
Sadece şu var ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi hep şeye odaklandık, lisans tarafına.
Hı.
Ama şu da çok önemli. Kara para tarafındaki uygulamanın da bence oturması çok önemli. Yani hani bu tarafı konuşurken mesela MASAK'taki mevzuatın ben çok olumlu olduğunu düşünüyorum. Yani MASAK çok detaylı rehberler yayınlıyor.
Ama o da mesela biraz zamanla oturacak. Çünkü ciddi anlamda borsalar denetleniyor. Yani hatta büyükler işte biliyorsun ciddi cezalar aldı yani.
Bilmez miyim?
Hani ve o cezalar, yani MASAK'taki alınan cezalardaki artışlara bakmıştım böyle %100 gibi filan. Yani 3 senenin önceki parasıyla şu zamanın şeyi 3-4 katına çıkmış oradaki cezalar. Bir de üst sınırdan alırsan daha kötü. Yani böyle ince bir çizgide yürüyorsun orada yani.
Dolayısıyla bu yemek çok daha su kaldıracak gibi gözüküyor.
Ya evet. Ya yine de hani bu çaba olumlu. Mutlaka ortada bir taslak gitti geldi. Şeyi de çok iyi biliyorum yani sermaye piyasası tarafında da bu baştaki taslak çok şeydi, çok eleştirildi vesaire biliyorsun.
O zaten bir atıldı, yeniden bir şey başladı. Onun üzerinden devam edildi gibi oldu. Ve birkaç yıllık çaba orada sanki hiç edildi.
Aynen. Aynen. Yani şey çünkü garip. Türkiye Cumhuriyeti gibi bir ülkede hani bir tane yönetmelik oldu. İşte en son şeye bakıyordum. Cumhurbaşkanlığı Dijital Ofisi'nin şu anda yeni işte fintech raporu yayınlanmış. İşte oradaki trendlere bakıyordum ama şeyi düşündüm o işte bu görüşme öncesi. Ya dedim bir tane yönetmeliğimiz var. 5 tane maddeli. Bir de ismi ödemelerde kripto varlık kullanılmamasına dair yönetmelik.
Evet. Bir de kanunlar hiyerarşisi açısından da çok problemli.
<laughs>
Ben yapabiliyorum bu perspektifle baktığında.
Evet, hani şey çok tartışıldı ya o dönem hatırlıyorsun. İşte bu temel hak ve özgürlüklerin eğer özüne dokunuyorsa normalde kanunla düzenlenmesi gerekiyordu dendi.
Evet.
Ama o taraf hala daha <laughs> düzenlenmedi yani.
Evet.
O yönetmelikte kalıyor yani şu anda.
Oralara gelemedik de.
Bakalım ya. Yani heyecanlı şey, güzel şey bir dönem bence. Yani 2024'ü ben fintech yılı olarak düşünüyorum. Çok fazla girişim var. Çok fazla şirket var. Yani her geçen gün bir tanesine denk geliyorsundur biliyorsun. Kendi açımdan bile şeyi çok hissettim ya. Yani geçmişte mesela daha çok KVKK projeleri olurken şu an sabah akşam insanlara şey anlatıyorum yani. Hani hep soru işte lisansla ne yapacağız? Belge hazırlamaya hazır mısınız? Ya diyorum ki hazır değilim. Kimse hazır değil. Kimse bilmiyor çünkü hiçbir şeyi.
Kimse hazır değil. Bilmiyorum.
Ama zamanla göreceğiz ya.
Ama bütün uyum süreçlerinin eğlencesi de orada bence. Yolda çok şey öğreniyoruz. Bir de şeyse konuya adaptasyonun varsa teknoloji tarafında regülatörle uyumlu, hatta bazen regülatöre yol gösterici bir konum elde edebiliyorsun. O bence kıymetli olan. Dolayısıyla bu kervanı yolda düze düze inşallah güzel bir yere vardıracağız.
Kesinlikle. Sadece şunu söyleyeyim Mümtaz. Şunu çok önemsiyorum. Yani uygulamada gördüğüm şey. Şimdi kripto varlık borsaları mesela uyum görevlisi ataması zorunlu değil biliyorsun.
Değil.
Ama hepsinde neredeyse ciddi çalışanlarda uyum görevlisi var.
O olmak zorunda ama yani tamam kanuni bir zorunluluk olmasa da uyum böyle bir şeyin çok temelinde.
Aynen. İşte orada şu mantık bence çok kıymetli. Ya uyumsuz hukuk, hukuksuz da uyum olmaz. Dolayısıyla oradaki şu deneyimi çok kıymetli buluyorum ben. Uyum tarafındaki arkadaşlarımızın gerçekten hukuki sürece hakim olması, hukukçuların da uyum sürecine hakim olması. Bu böyle her zaman kolay olmuyor. Yani İkisi kol kola yürüyor bunların. Ama ikisinin de arasında o bilgi akışı çok şey olmalı. Şu süreç açısından, hele hele lisansta vesaire süreçlerinde.
%100 katılıyorum sana. Hukuk ve uyum kardeştir diyerek güzel bir mesajla sonlandırmış olduk. Abi çok teşekkür ederiz. Umarım yasa çıktıktan sonra yasa geldi ve şimdi neler olacak için bir daha bir araya geliriz.
Tabii ki, tabii ki. Çok seve seve Mümtaz. Çok ben teşekkür ediyorum.
Ama yolda çok eğleneceğiz gibi gözüküyor. Ben bu şeye hazırım. Roller coaster'a hazırım diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. Valla seninle de burada görüşmek, en azından bunları konuşmak benim için de çok zevkli. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bugün kanalımızın tanınan simalarından Cemal'le beraberdik. Önümüzde çok heyecanlı bir kripto varlık yasası süreci var. Defalarca konuştuğumuz taslaklar var. Dünyada çok büyük krizler var. Dolayısıyla taslaktan beklentilerimizi, dünyadaki gelişmeleri derleyip toparlayıp sizlere aktarmaya çalıştık. Biliyorsunuz ki bu konuda zaten konuşacak çok fazla içerik var. Değinebilecek çok fazla hukuki tartışma var. Biz de zamanla kanala böyle konuları eklemeye devam edeceğiz. Sizin de özellikle istediğiniz konular varsa lütfen aşağıda yorumlara bırakmayı unutmayın. Kanalda abone olmayı lütfen atlamayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.